Abi günaydın.
Günaydın abi, nasılsın?
İyi, teşekkürler. Sende ne var ne yok?
İyi abi. Dün ekran başında değildik.
Evet.
Bir düşüş gerçekleşmiş herhalde.
Evet, yine kötü bir gündü dün. Bankalar, aracı kurumlar, çok sektör kötü kapattı günü.
<clears throat> Burada
Bilişim ve gıdada pozitiflik.
Evet.
Onun dışında bayağı kötüydü abi. Endeks güçsüz devam ediyor. Ben baktığım zaman. Şurada bir yatayımız var. Görüyor musun abi haftalık? Yaklaşık 6 haftadır burada bir yataydayız. İnşallah bu kutunun altına kırmayız abi, üstüne kırarız diye dua ediyorum. Göreceğiz bakalım. Yani sıkıntılı.
Evet.
Sıkıntılı bir durum.
Erman abi, benim şu dikkatimi çekti. Bugün sabahleyin oturdum daha yeni yeni ama X-Bank maalesef düşenini kırdı. Bu çok iyi bir şey değil. Ama X-Bank eksi 2 iken BIST 100 0.73, XTÜMY'de 0.31. Yani herhalde ilk kez, yanlışım varsa düzeltebilirsiniz. İlk kez bankalar eksi 2,5 iken yan tahtaların, özür dilerim, endeksin bankalara göre daha az düştüğünü gördük. Yanlışım var mı abi?
Evet, yani bankalara rağmen endeks biraz daha tutunmaya çalıştı diyeyim. Doğru mu? Bunu söylemek istiyorsun?
Evet, evet abi. <clears throat>
Öyle ama yani ben genel olarak bakıyorum, hacimler bu ay çok düşük başladı. Ben ondan biraz şeyim. Hani hacimler düşük, ilgi düşük.
Evet.
Yani bilemiyorum. Bu haftayı bir görelim nasıl kapatacağız. Ama yani şunun altına kırarsak biraz daha düşeriz gibi geliyor bana.
Zaten RSI de zaten herhalde 50'nin altında kapanışlar yapıyor.
Tek umudumuz bir saatlikte RSI 27'ye kadar düştü.
Evet.
Yani buradan belki bir toparlanma gelir. Çünkü bak diplerdeyiz abi, görüyor musun?
Evet.
Ama şu bandı kıramadık bir türlü, yatay bandı. Buralarda geziyoruz. Bu bandı kıramadık.
Evet.
Çünkü aylığımız da bayağı yorucu halde. Bu da aylığımız abi. Bayağı bir yordu bizi. İşte 11.200'lerden 9.700'lere kadar 3 aydır kırmızı mumla düşüyoruz. Daha önce yaklaşık düşüş işte Şubat'ta bir 5 ay sürmüştü. Şeyde bir 4 ay sürmüştü.
Evet.
3-4 ay sürmüştü. Şu an burada da 3. ayımızdayız abi. Gördüğün gibi.
Ve hiç yeşil mum yok.
Evet, çok daha önceleri daha uzun yataylarımız vardı. Enflasyon verileri çok düşük olduğunda uzun yataylarımız oldu şurada, hatırlıyorsan.
Evet.
Pandemiyle beraber de devir değişti. Ama pandemiden sonra Şubat'ta da bak 2, 4, 6, 8, 9 aylık bir yine yatayımız dinlenme dönemi olmuş. Ondan sonra zaten rally başlamış gördüğün gibi.
Evet. <clears throat> Evet.
Endekste. Yani bu enflasyonist ortamda hisseler bu kadar uzun süre yatayda kalır mı kestirememekle birlikte yani burada daha toparlanma göremiyoruz. 3 aylığımız da sıkıntılı. Bak RSI aşağı kırdı 3 aylıkta. Tamam mı? 77'lerdeyiz 3 aylıkta.
Evet.
Ya bu testlerinin ne kadar süreceğini şu an için kestirmek güç. Temel anlamda da veriler kötü. Yani sıkılaşma, şirket iflasları, konkordatoları, reel sektör zor durumda.
Evet.
Hani dün bir sohbet ettik beraber değil mi? Tekstil sektörüyle ilgili de konuştuk, başka sektörleri de konuştuk.
Evet.
Yani sektörler şu an can çekişiyor. O yüzden sektör seçimlerinde de çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Nereye kadar sürecek bakalım. Yani <clears throat> yatay bandımız biraz daha geniş olsa buralarda konsolide mi yapıyor diye böyle bir düşünce içerisine girebilirdim ama burada biraz şey abi, işte hacmin olmaması, hisselerin çok kısa ve sert hareketler yapması aşağıda ya da yukarı, bunlar aslında hoş şeyler değil bir piyasa için abi. Tabii kademelerin de sığlaşması buna da en büyük etken ama sonuçta işte bu biraz daha volatil piyasaya ittiriyor insanları.
Bu da bizim dolar bazlı grafiğimiz.
Evet.
Dolarda da gücümüz gap'i kapatmaya yetmedi. 300'lere gelemedik.
Evet.
277-275 bandı çok önemli destek. Bu bölgeler çok önemli destek. İnşallah buralar kırılmaz diyorum. Benim diyeceğim bu. Sektör bazlı da ben zaten bizim grupta da yazdım, Twitter'da da yazdım. Ben sektör bazlı takaslara baktığımda gayrimenkul, çimento taraflarında takasları toplu görüyorum, toplanmış görüyorum o tarafları. Diğer reel sektörde bugün itibariyle çok aşırı bir umudum yok açıkçası benim.
Evet.
Yani bunu söyleyebilirim. Senin beğendiğin
Veriler de zaten onu gösteriyor abi.
Evet, senin beğendiğin sektörler de paraleldir diye düşünüyorum.
Aynen abi. Yani beraber zaten dün de konuşmuştuk. Gayrimenkul ve çimento sektörü ama şu an daha işin gerçeği biliyorsun abi hiç pozisyon açmadım. Yani ben bekleme taraftarıyım. Çünkü bir anda bunların da tekniği bozulabilir. Doğru mu Erman abi?
Doğru.
Ama genel anlamda şu an bu tarafa ilgi var.
Olabilir.
Zaten birçok yere baktığımızda endeksin zirvesinin olduğu yerlere baktığımızda gayrimenkul ve çimento sektöründe birçok hisse endeks zirvesindeki aynı yerinde, hatta bazıları üstüne çıkmış durumda. Bu da buraya ilginin olduğunu gösteriyor zaten ama dediğim gibi ben şu an daha hiçbir şekilde bir aksiyon almadım Erman abi.
Anladım.
Bilmiyorum.
Bakalım abi. Yani görelim. Bu
Ya benim şeyim şöyle bir şey var. Dur bir şeyimi açayım abi müsaadenle.
Ben de aç abi. Okey.
Aynen. Bir dakikanızı alacağım. Evet. Ekran alayım. Evet, burada şimdi benim biraz çekincem şu abi. Şimdi genelde RSI'ye baktığımızda abi işte 50'nin üstüne çıkar ve 50'yi ihlal etse de yukarıda devam eder. Şu an maalesef aşağı vurdu ve RSI 50'den satış yedi. Olur da eğer biz yine şuradaki ihlaller gibi bu alt bandı işlemeye devam edersek ve 9500 kırılırsa biz RSI 50'nin altında bir düşüş piyasasıyla karşı karşıya kalabiliriz. O yüzden 9500 burada çok önemli. Bir de benim biraz tedirgin olduğum konu, çalışmayabilir de belki de. Abi aylık RSI. Yani şu an baktığımda 2021 yılından beri 70'in üstündeyiz ve şu an tam 70 sınırındayız.
Yani buradan tepki almamız gerekiyor. Almazsak bu sefer haftalık 30 bölgesine geleceğiz tahminimce. Eğer kırılırsa ve 30 bölgesinin altına bir sarkmalar ve aylık 70'in altında olmalar <clears throat> ne kadar tepki verirse, ne kadar tepki verse de bir gerçek bir testere piyasasıyla karşı karşıya kalabiliriz. O yüzden şöyle bir ikilemim var abi aslında. Ben aslında 9500 aşağı gelsin, haftalık RSI rahatlasını istiyorum. Ama bu sefer de şöyle bir kötü tarafı var. Eğer o bölgelere inip aylık kapanışı yaparsak da bu sefer aylık MACD sat konumuna geçecek. O yüzden bu bölgelerde konsolide olmamız aslında daha iyi. Yani biz bu bölgelerde kalalım abi. Biz bu bölgenin yani 9500'ün altına sarkmayalım mı istiyorum işin gerçeği. Çünkü sarkarsak bununla da karşı karşıya kalabiliriz. Bir de burada daha ilk kez daha yeni abi bakın tepe ve şurada da bir tepemiz var. Düşük tepemiz var. Burayı da sayanlar var ama ben kendim şey yapmıyorum. Burada da bir düşüş tepemiz var. Biz yani 10.156'nın üstüne çıkmadan bir yüksek tepe gelmeyecek. O yüzden bizim buradaki hareketimiz ya yataydaki olan hareketimiz ya da 9500'ün altındaki hareket bence önemli rol alacak. Şöyle bir şey var. Endeks düşerken çıkan hisseler var deniliyor. Evet var. O da işte risk seviyesi abi. Riskin de artıyor. Sonuçta bir hisseden örnek veriyorum %5, %6 aldın ama ikinci hisse seni stopsuz bir %10'a %9'a doğru ittirebiliyor. Çünkü kademeler sığ olduğu için bir anda hisse devre kesip açıldıktan sonra bir %3'le daha karşı karşıya kalabiliyorsun ve seni psikolojik olarak stoplatmamak üzerine kurulmuş bir çerçevenin içine sokabiliyorlar Erman abi. Bunlar çok önemli hususlar. O yüzden buralar da çok az. Yani örnek veriyorum 100.000 TL'lik bir portföyün varsa maksimum 20-30 bin lirasıyla trade edilmek mantıklı mı diye böyle kendi kendime soruyorum abi. Onun haricinde <clears throat> endeks indikatörünü açıyorum abi. Evet. Haftalık MACD'miz sattaysa kırılım bölgesinden bir sonraki tepede zaten burası bariz bir dirençti. Dirençten tekrardan satış yiyoruz ve düşüyoruz. Yani şu yeşile aldanmamak lazım. Bu yeşil bölge sadece trade edeceğin yerler. Onlarda da sektörler önemli. İşte Dün ve ondan önceki gün Akçansa'nın ve Çimsa'nın ve Afyon'un <clears throat> başka çimentolar var mı bilmiyorum. İşte gayrimenkuldeki bazı hisselerin çıktığı yerler. İşte ne yapacağız? Haftalık MACD SAT'ta indikatörümüz yeşile döndü. Bu bölgelerde işte %2'lik %3'lük tepkimeyle günü kurtarma şeyinde günü kurtarmak için trade'ler yapılabilir. Ha, hisse taşınabilir mi? Tabii hisseler ucuzluyor. Sonuçta temeli ucuzlayan temelcilere göre temeli ucuzlayan hisseler var. Onlar da belli başlı yerlerde ne yapıyor? Alım yapıyor. Yani bunu zamanla kendisi bir plan oluşturup ne yapacak? Belli alış yerlerini belirledikten sonra da belli satış bölgelerini belirleyecek. Hiçbir zaman tek taraflı bir piyasa olmayacak abi, biliyorsun. Hep yükseldik. Tek şey şu, çok düzeltmelerle yükseldi. Yani çok küçük düzeltmelerle yükseldik. Belki derinlemesine bir böyle çok ekstrem bir şeyle karşılaşmadık. O yüzden de piyasa şey yapıyor. Mesela varyansı ne diyor? Ama bakıldığında BIST 100'e bilançolar çok kötü. Hacim çok kötü. Ülkenin ekonomi anlamında bazı işte sıkılaşma politikaları firmanın karlılıklarını etki ediyor. O yüzden bu dönem sancılı olacak ama bunun mutlaka da bir güzel günleri olacak. Buna inanıyorum. Bu yıllarca böyle olmuştur. O yüzden işte malınıza sahip çıkın, trade edin den ziyade sizin hisseye ne gözle baktığınız önemli. Bence orada çok kafanız karışmasın. Yani bir hisseden %20, %30 zarar edebilirsiniz. Hangi hisseyi aldığınıza, neye göre aldığınıza bağlı. Bence bugünlerde geride kalacak diye düşünüyorum Erman abi.
Abi aynı fikirdeyim. Bu arada tabii ki reel sektörde tekstil tarafı, turizm tarafı, demir çelik tarafı, bu taraflarda ciddi sıkıntılar var. Ve zaten bir bakıyorsun Kardemir'e işte 32-33 liralardan 34 liralardan 20 liraya kadar gelmiş.
Evet.
Çok ciddi bir kayıp var. Yani tekstil tarafına bakıyorsun. Tekstil tarafı da çok sıkıntılı realde. Hisseler dipte. <clears throat> Burada şeyi fark ediyorum. Petkim'in biliyorsun etilen nafta makası kısmı var. Petkim'in 2 ay önce etilen nafta makası 80 dolardı. Bugün 333 dolara çıkmış durumda. Yani yaklaşık bir 4 kat artmış etilen nafta makası. Direkt olarak da Petkim'e pozitif olarak şey yapıyor. Herhalde bu Petkim'in biraz güçlü durması, endekse göre güçlü durmasının sebebi belki de bu temel veridir, bilmiyorum.
Evet.
Bir şekilde yıkılmadı Petkim abi, dikkat edersen.
Evet, evet.
Şu an haftalık ve aylık mumlarına bakmak istiyorum abi.
Yani yatayda şey ama şimdi bir Kardemir'e bak mesela abi. Kardemir'in durumuna bak.
Kardemir'e bakamıyorum. Ekran aşağı düşüyor abi. Öyle bir düşüş yaşadı maalesef. Yani gerçekten
Mesela bak yani şu düşüş.
yani şuradan itibaren baz aldığımızda çok ciddi rakamlar ki çıkması daha da şey olacak. O da yaklaşık işte %52'lik bir yükseliş yaşaması gerekiyor abi şu an maalesef.
Yani durum bu işte, yani çok net tablo ortada. O yüzden hisseleri çok ciddi seçerken çok ciddi elemek lazım. Yani teknik olarak iyi evet ama temelde nedir?
Evet.
Sektör, takas durumu ne? Takası bize mi dağıtmışlar, toplamışlar mı? Hepsine bakmak gerekiyor. Yani öyle aldım gitti, aldım. Çok güzel taramam var. Tarama harika. Taramayla aldım. O işler biraz sıkıntılı bu aralar abi.
Abi şunu söyleyeyim. Herkes karamsar. Yani herkes bir mutsuz. Evet, ben de mutsuzum. Yani 6 aydır 7 aydır abi kimsenin morali yok. Kabul. Ama bugünlerde geride kalacaktır abi. Yani Türk borsasının geçmişine bakıldığında dolarla kıyaslamıyorum. Evet, bunu biraz objektif konuşmam lazım. Dolar bazlı bir getirimiz yok ama eğer trendini takip edersen belli bir kısmıyla alsat yapıp ya da işte sektörlere yönelirsen, işte şu an mesela gayrimenkul ve çimento sektörü. O zaman endeksi de yeniyorsun, doları da geçiyorsun. O yüzden sektör seçimleri çok çok önemli abi. Yani objektif olarak baktığımda evet bir grafik, BIST 100 grafiği dolar bazlı zirvesini geçmemiş ya da diplerde geziniyoruz ama bileşik getiri yaptığınızda, portföylerinizi iyi ayarladığınızda zarar mutlaka olacaktır. Ama uzun vadeye baktığımızda bence dolara fazla fazla geçmiş bir borsa tarihinden bahsediyoruz. Evet, zorlukları oldu, sıkıntıları oldu ama bunlar da geride kalacaktır abi.
Abi teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Hepinize iyi seanslar diliyorum. Kolay gelsin.